İkinci kez anne olmaya hazırlanan ünlü şarkıcı Merve Özbey, eşiyle verdiği pozu Instagram hesabından takipçileriyle paylaştı. Ünlü isim paylaşımına romantik bir not eklemeyi de ihmal etmedi. 202 yılında iş insanı Kenan Koçak ile dünya evine giren Merve Özbey, geçtiğimiz yıl kızı Elif Özüm'ü kucağına almıştı. Yoğun bir tempoda çalışan ve boş vakitlerinin tamamını ailesiyle geçiren şarkıcı, ikinci kez anne olacağı haberini ise 12 Mart'ta duyurmuştu. Eşi ve kızı Elif Özüm ile evlerinin bahçesinde karların arasında verdiği pozu 1.6 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınlayan Özbey, gönderisine şu notu düşmüştü: fotoğrafta görünmeyeni de bilin istedi. Siz bu fotoğrafa bakınca yüzleri gülen 3 kişi görüyorsunuz ya, öyle değil. Görünmeyeni de bir, sırtımı sevgisine dayadığım, elini hep omzumda hissettiğim yoldaşımla kurduğumuz yuvamız yeniden şenleniyor. Ömrümüze ömür katan Elif'ime kardeş geliyor. Ailemiz büyüyor. Şimdi bıraksanız sabaha kadar anlatırım yaşadığım heyecanı. Ama biliyorum ki ne desem eksik kalacak. Anneler olmasa kim kimi severdi diyen Gülten Akın'dan yardım alarak sevgimi ve sevincimi paylaşmak istedim. Kalbinden doğuran, yalnızca insana değil, kediye, köpeğe ve kuşlara yuva olmayı bilen tüm güzel yüreklerin varlığına şükrederek, sevgiyi yücelterek çoğalmamız umuduyla. Bin şükür, Demet Akalın, İrem Derici, Derya Uluğ, Armağan Çağlayan, Bengü, Burcu Kara, Müjgan Koraltürk ve Çiğdem Batur gibi birçok ünlü isim, yaklaşık 100.000 beğeni alan paylaşıma yaptıkları yorumlarla Özbey'i tebrik mesajları göndermişti. Alkışlar oğluma gelsin, geçtiğimiz haftalarda ise ikinci çocuğuna 6 aylık hamile olan Merve Özbey, Kıbrıs konserinde, ben bugün buraya oğlum ile geldim. Kızımı evde bıraktım bu gece ki, alkışlar oğluma gelsin demişti. Sahne performansıyla adından söz ettiren ve şıklığıyla göz kamaştıran 33 yaşındaki sanatçı, şarkılarını gece boyunca salonu dolduran misafirleriyle hep bir ağızdan seslendirmişti. Hamilelik bir hastalık değil, birkaç gün önce de 16 Haziran'da Maximum Unique açık havada vereceği konserin hazırlığı için stüdyoya giren Özbey, provalar arasında basın mensuplarıyla bir araya gelmişti. Ünlü şarkıcı, büyük ilgi gören, tamamen arabesk projesiyle alakalı popçu olarak tanındım, ama benim ruhum hep arabesk. Dinlediğiniz pop altyapılarının üzerinde hep arabesk söyleyen bir kadın vardı. Ruhumla kavuştuğum için çok mutluyum. Bunu da konserde yansıtmaya çalışacağım demişti. Ünlü isim, yoğun bir konser programınız var. Hamilelik devam ediyor, sahneleriniz iki can olarak nasıl geçiriyor, sorusunu ise, çok güzel gidiyor. Sağlığım el verdiği sürece çalışmaya devam edeceğim çünkü hamilelik bir hastalık değil. Ben evde otursam daha çok hastalanırım. Tek amacımız ikinci çocuğumuzu sağlıkla kucağımıza almak. Finali 20 Ağustos'ta yapacağım diyerek yanıtlamıştı. Eşiyle romantik kare, Merve Özbey son olarak Instagram hesabından yaptığı paylaşımla adından söz ettirdi. Eşi Kenan Koçak'ı öptüğü bir fotoğrafı yayınlayan ünlü şarkıcı, paylaşımına kalbim notunu düştü. Oğlunu kucağına almak için gün sayan şarkıcının paylaşımına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi.